Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ismini unuttuğum oyun oynayacağız. Yine ismini unuttuğum bir oyun. Bu oyundaki amacımızı tam olarak bilmiyorum ben de. Adım sesimiz var. Tık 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 tık. İşte bu oyunda atıyorum. Mesela şurada gösterelim. Mesela burada silahlar var. İşte silah alıyorsunuz. Örneğin bize başlangıçta bunları veriyor diye biliyorum. Bir de bıçak diye yanlış hatırlamıyorsam. Bunu hatırlamıyorum. Yüksek ihtimalle el bombasıdır. İşte böyle veriyor. Ben bir skin almıştım. Çok hatırlamıyorum. İşte böyle insanlarla dövüşüyorsunuz. Ben güzel bir oyun. Şimdi ilk karşılaşmamıza girelim isterseniz. Örneğin burada biri var. Gelelim. Bakın ben 17 levelmişim. Bu oyunu oynadığımı çok hatırlamıyorum. Çok eskiden biraz girmiştim de. Dediğim gibi çok fazla bir hatırlama şeyim yok. Evet. Bakın burada şey yapıyor. Ben bunu seçeceğim. Tabanca, yumruklar, el bombası. Yüksek ihtimalle silahları siz kendiniz alıyorsunuz. Ya böyle değişiyor işte. Abi bu oyunun mantığını çözemedim. O yüzden abi adama bıçak girmeye çalıştı az önce. Canım çok az. Hayır, öldürdü beni. Ya bu tür oyunlara alışamadım ya. Ya Valorant'tan falan biliyorum da. Tamam her şey aynı ya. Valorant'tan dolayı biliyorum. Ama Roblox'ta böyle bir kalitede oyun biraz garip geliyor insana. Abi çok garip oyun ya. Abi oyun çok garip. Alışmamız lazım. Ben bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Ama güzel bu arada, oyun çok güzel. Ben beğendim. O zaman direkt şuraya geçeceğim. Adam o taraftan geliyor. Şöyle ağaç önemli de var güzel. Ah. Gördü bizi. Kaç canı var? 150 gibi bir can var herhalde. Bekle, alacağım bu tur ben. Nerede burada?
Hadi yeneceğim. Can az, kesin can az. Bekleyin. O zaman taramayacağım. Tak tak diye vuracağım. Tak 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 tak. Evet aldık. İlk turumuzu aldık. Hadi. Güzelmiş, hani beğendim. Uhu. Aa, kayma var. Uhu. Nerede? Orada. Hayır, el bombası, el bombası, el bombası. Çok canımız gitti. Hayır, çok az canı kaldı. Aldık. Yine aldık. Dur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar sarıyormuş oyun. Çok eğlenceliymiş bu arada. Ben beğendim oyunu. Ah, geçemedim. Bekle. 97 vurdum. Yüksek ihtimalle 50 canı falan kaldı. Yine yendik. Oyun çok güzelmiş arkadaşlar. İsterseniz beraber oynayalım. Tabi siz de isterseniz. Yani abonelerle oynamak isterim ama çok yaygın olmadığı için bir şey demeyeceğim. 39 vurdum. Hadi hayır, canım çok az. Evet, yine aldık. Ne oldu, ne oldu? Aa, yani sanırım yeneceğiz bu tur alınca. 4 olduk. Aa, çıkamadım. Nerede bu? 117 vurdum. Çok az canı var. Tabancayla oynayacağım. Tabancayla öldürdük. Huu, çok eğlenceliymiş. Aa, elimde çekiç gibi bir şey var. Oy, beğendim. Wow, güzelmiş. Arkadaşlar bu tür oyunların devamını gelmesini istiyorsanız eğer like artı abone. Basit. Aa, yine diyor. Bekle. Tamam, hadi burada oynayalım. Patlamak yazıyor haritada. Saldırı tüfeği, tabanca, yumruklar, el bombası. Ben çok beğendim arkadaşlar oyunu. Şöyle. Kesin şuraya düşünce öleceğim. O yüzden tehlikeye girmeyeceğim çok fazla.
Abi oyun sarıyor bu arada. Çok konuşmuyorum da çünkü silah yani odaklanmaya çalışıyorum. Geldik. Gerçekten noobsun dostum. Hem konuşup hem de oynamak biraz zor gerçekten. Adam çıktı. O zaman ayrılalım. Ha bakın kazanma serileri falan da var. Burada bakın silahlar var. Patlama tüfeği, süper silahlar var. Sanırım bu daha iyiymiş. Ben bunu oynuyorum ama o zaman bununla oynarız. Sıkıntı yok. Mesela bunu açmak 15 anahtar istiyormuş. Bildiğin bu. Arbalet var. Enerji tüfeği falan diyor. O bunlar bayağı bir pahalı. Tüfek bıçağı. Bıçak atıyor yüksek mahalle. Güzelmiş, ben beğendim. O zaman şurada bir tane sarmallar diye bir şey var. Onu alalım mı? Vay. Tamam anladım. 7 gün boyunca girmemiz lazım galiba. Sarma kutusundan açıldı 3 yazıyor. Ne? Sarma kutusundan açıldı. Tamam dur. Kutu var demek ki oyunda. Takılar makılar. Tamam o zaman şey yapalım bir saniye. Şuradan bir çıkalım. Dükkan var. Bakın burada şeyler falan var. 25 verip alıyorsunuz. Şu an kutu açacağım ben. 14 var. O zaman bir tane bunu açalım. Bir tane de bunu açalım. Tamam şimdi nereden açacağız bunları? Yüksek mermileri sırt çantası aynen. Bakın burada bir tane daha kutu varmış. Tamam bu sonlandırıcıyı alacağım. Açılıyor. Aa anladım. Sanırım adam önce böyle balonlarla yukarı çıkacak. Güzelmiş. Tamam bekleyin. Ondan sonra burada bir tane de bu var. Bu ne işe yarayacak? Çıkar. Bakalım. Sanırım sarkan şeyler. Dur şuradan bu da var. Bu Abi ben bundan bir tane silah gövde skin istiyorum, kaplama. Yılbaşı çok güzel. Evet çıktı vallahi da. Tamam o zaman sarmalar. Çıkan nereden göreceğim? Burada. Güzelmiş burada. Sonra buradan takılar. Rakipler diye bir şey var. Zaten bunu takacağım. Güzelmiş. Sözleşmeler falan diyor burada. Sarmalar, takılar, bitirişler. Balon aldım ama ben. Açıldı mı ben bunu? Bu mu geldi acaba? Yo. Ama ben bunu almıştım. Hakkımı yiyorsunuz kardeşim.
Neyse boşverin. Devam edelim o zaman. Belki genel olaraktır. Belki gelir. Bilmiyorum. Şurada bir şey var ama. Takılar var. Bu çıktı. Dursun yani. Kullanmayacağım zaten. Şimdi buradan bir tura gidelim. Aa, bu benim yendiğim adam mı? Gelen gelsin. Hadi. Ha tamam. Bakalım yenebilecek miyiz? Umarım yeneriz. Yok, saldırı tüfeği değil. Patlama tüfeği, tabanca, yumruklar, el bombası. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Az önceki turda şeyle oynadık. Bunu biraz öğrenmem lazım. Atalım. Başlangıç. Anladım. Yarı otomatik mi deniyor bunları, unuttum. Hadi. Peki. Tamam, anladım. Yarı otomatik diyebiliriz bunu. Ha. Yumruk mu geldi, ben anlamadım ki. Hadi gel. Uhu, yumruk aldım. Dövüyorum. Wow. Bu arada ben bu silahı beğendim. Daha bence güzel yani. Aa, çok gittik. Nerede? Nerede bu? Abi, oha, ama tüfek çekti bu ya. Ha, böyle bir şey yok ya. Adam tüfek çekti. O zaman ben de tüfekle saldıracağım artık. Bunun affı yok. Ben de yumruk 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 çalışıyoruz sanıyorum. Ayıp oluyor. Bir saniye şuradan bir chat'i kapatayım. Tamam. Ya of, yapamadım. Dur bekle, şunu gelecek. Hadi. 60 vurdum. Abi bu adam. Abi sarmadı ama bu. Adam duruyor sadece. Acaba tutturabilecek miyiz? Nerede o? Ah, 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 ah. Oh. Testere var adam. Yedi. Oha oha oha, adam üstüme atladı. Of bak güzelmiş. Beğendim adamın testeresini. Yüksek ihtimalle bunun yerine onu aldı ya. Ben de istiyorum. Kardeşim ben de istiyorum. Ben şu tepeye çıkacağım bir bekle. Oha, bıçak atıyor oğlum adam. Çok güçlü.
Bekleyin bir. Güzel olacak, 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 hayır. Abi adam bıçak atıyor, atıyor. Çok garip bir şey. Yüksek ihtimalle testere bıçağı, o elindeki de şey tabanca yani. Normal şöyle vurmak yerine adam bildiğin atıyor yani. Bıçak atıyor. Neredesin? Orada. Abi. Adamın acaba kaç canı var? O taraftan çıkacak. Abi hayır. Adam bildiğin salıyormuş ya. Durun bekleyin, ben silah değiştireceğim. M. Tamam böyle. Belki bu da güzeldir yani. Bilmiyorum. Bu arada bir duruyor ya. Bekleyin bir saniye. Yapacağım. Ben kendime güveniyorum. Yeneceğim onu. Uhu, yendik. Damage falan aldı lan. Maç noktası diyor. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bunu. Abi yeneceğim ben. İki tur hiçbir şey. Ah. Ya testere çekip bana saldırmasın da. Uhu, aldık. Sen ne diyorsun oğlum? Yeneceğim tabii ki de seni. Abi bunu alan kazanıyor yanlış anlamadıysam. Alan kazansın o zaman. Yeneceğim onu. Uy. Hayır, hayır. Kaçtım. Ama öleceğim, çok acımam var. O orada, orada, orada. Hayır ya. Yenildik. Adam testereyle öldürdü. Geç geç geç. Onunla hiç uğraşamam. Abi testere neymiş öyle ya? Arkadaşlar bugünlük yeter. Bu oyunu gösterdim. Bugünkü videoda buydu. Herkese görüşürüz. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Bye bye.